Alize'den merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda oturma gruplarınızda böyle dekoratif olarak kullanabileceğiniz bir battaniye çalıştık. Gül desenli bir battaniye. E, tabii e, bu uzun dikdörtgen bir battaniye olduğu için aynı zamanda e, çift kişilik yataklarınıza yatak şalı olarak çok güzel duruyor. Yatak şalı olarak kullanabilirsiniz. E, yine e, çeyizlere çok güzel olacağını düşünüyorum. E, böyle çeyizlerde yatak e, şalı olarak farklı renklerde de çalışabilirsiniz. Alize e, Puffy More ipliğimizle yaptık. Puffy More ipliğimizin e, renk skalasında çok güzel renkler var. E, yani çeyizlere de çok yakışacak bir e, çalışma bu. O yüzden önemsedik ve sizlerle paylaşmak istedik. E, patentli ipliğimiz Alize Puffy More. E, Şiş ve tığı kullanmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, gül desenlerini seviyoruz. Her kalite ipliğimizle e, gül deseni e, çalışılıyor. El örgüsünde gül deseni çok seviliyor. E, madem ki desen yapabiliyoruz, biz de Alize Puffy More ipliğimizle böyle bir çalışma yapalım istedik. E, şimdi tabii bunun en önemli olan şeyi ipliği, e, bir de şablonu. Bu şablona nereden ulaşabileceksiniz? E, bunu sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. E, bir de yastık örmek çok önemli. Alize Puffy More ipliğimizle veya diğer puffy ipliklerimizle yastık örmek e, çok kolay. Ve e, ön ve arkayı ayrı ayrı örmeden, yanda dikiş yapmadan dönerek böyle ipliğimizi yuvarlak başlayarak teknik bölümde göstereceğim. Döne döne yastığımızı rahatlıkla örebilirsiniz. Arkasında farklı renk, yine hiç desen yapmadan kullanabilirsiniz. Zıt rengini arkaya uygulayabilirsiniz. Bunlar hep Alize Puffy More ipliğimizin avantajları arkadaşlar. Şimdi ben sizlere şablona nasıl kolay ulaşabiliriz bunu web sitemizden göstereyim.
Alize Gen T R'den web sitemize girmelisiniz. E, bu sekmeler butonuna basarak Puffy More sekmesine bastığımızda Puffy More bölümündesiniz. Sizlerle çalıştığımız modeller var. İndir butonuna bastığınızda da e, yazdırarak bunu çıktısını alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Alize web sitemizden e, şablonlara ulaşmak çok kolay. E, sizlerle birlikte videolarda çalıştığımız bütün ürünlerin desenlerini oradan bulabilirsiniz. Yine ayrıca e, desenler bölümünde de sizlerin işine yarayacak harfler, desenler, yine e, pek çok e, orada görsel var. Oradan e, desenleri alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, o zaman teknik bölümde sizlerle birlikte e, battaniyemizi örmeye geçelim.
Evet arkadaşlar, tek kişilik battaniye diyebiliriz, yatak şalı diyebiliriz. on beş yumak Alize Puffy More ipliğimizden kullanarak bu gül desenli çalışmayı yaptık. seksen ilmek enimiz, yüz otuz sıra boyumuz. Bunun zaten şablonunu vereceğiz. Oradan da uygulayabilirsiniz. Ben ipliğin nasıl örüldüğünü yastık üzerinde anlatacağım. Hem yastığı örmeyi öğreneceğiz. Zaten bunun da yine Başlaması aynı yastık gibi düz bir şekilde zincir çekerek başlayıp desenimizi uygulayacağız. Hemen ben size yastık üzerinden anlatıma geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gül desenli yastığımız için dört yumak Alize Puffy More ipliğimizden kullandık. E, battaniye çok fazla ördük. O kadar çok battaniye videomuz var ki Alize Puffy More battaniye dediğinizde zaten e, söylediğim ilmek sayısında seksen ilmek e, başlanıyor ve desen şablon uygulanacak. E, o videolarımızdan da yararlanabilirsiniz. Burada biz yastık işlemek istedik. E, yastık bakın yanda hiçbir e, ek yok. Böyle dönerek yuvarlak örülen bir yastık. Hem Puffy More ile yastık örmeyi öğrenelim. E, hem de bu e, çalışmanın yastığını sizlerle birlikte çalışacağız arkadaşlar. Böyle. E, şimdi dört yumak dedim. Hemen yastığımızı örmeye geçiyorum. Yastığımız otuz dört ilmek, otuz dört ilmek. otuz dört ilmek açık renk, otuz dört ilmek koyu renk olmak üzere çift taraflı dönerek örülecek bir yastık. Şimdi otuz dört ilmek bu şekilde e, açık renk ile çekiyorum. Sonra e, rengi döndürerek otuz dört ilmek de koyu renkle e, öreceğim. Böyle zincir çekeceksiniz. otuz dört ilmek. Şimdi arkadaşlar bu şekilde sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı bu şekilde sayıyorsunuz. Bu otuz üçüncü ilmek kapalı olacak. Bu ilmek açıkta otuz dördüncü ilmeğim olacak devam ettiğim için. Ama e, battaniyeyi yaparken mesela seksen ilmek sayacaksınız. Bu sekseninci olacak. Bu da sekseninci ilmek olacak. Hemen geri döneceksiniz ilmek çıkartmaya. Ama böyle devam ederken bu bizim, bu bizim otuz dördüncü ilmeğimiz. Çünkü ben burada rengi döndürüyorum. Şunu geçirdiğimde bakın saydığımda otuz dört oluyor. Buna çok dikkat edin, yoksa otuz beşe çıkar ilmek sayınız. otuz dört. Şimdi yine ben burada böyle otuz dört tane de portakal rengi çekeceğim. Bu benim otuz dördüncü ilmeğim. otuz dördüncü ilmek kapandı. İçindeki de otuz dördüncü ilmeğim açıkta. Şimdi arkaya geçiyorum. Hemen arkadaki bütün ilmekleri aynı şekilde kapatıyorum. Böyle kapatıyorsunuz. Arkayı da aynı şekilde. Bu şekilde kapattık ilmeklerimizi. Bunu bir yuvarlak yapıyoruz. Şöyle yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şöyle. Şimdi yuvarlak yaptık. Açık rengimiz burada, portakal rengimiz burada. Şimdi sıradaki yumak, yumaktan gelen ilmekteki sıradaki ilmeği alıyorum. Hemen buradan geçiriyorum. Karşıya geçtim.
Devam ediyorum. Şöyle yumaktan gelen ilmeklerimin otuz dört tane açık rengini böyle karşıya geçirdim bakın bir tanesini ve yuvarlağı tamamladım. Yani sabitledim. Yuvarlak döneceğim artık. Böyle otuz dört tane ilmeği geçiriyorum. Hem de Puffy More ile yastık örmeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Böyle geçiriyorum. Böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle dönerek örüyoruz arkadaşlar. Port, açık rengi açık renge kadar, portakalı portakala kadar. Şimdi göstereceğim ilerlemiş aşamamı. Şimdi arkadaşlar şunu yaptık. Böyle döne döne örüyoruz. Portakalı portakal rengini döndürerek, açık rengi açık rengi döndürerek örüyoruz. Şimdi göstereyim nasıl ördüğümüzü. İki sıra ördük. Bakın bir, iki. Üçüncü sıra ilmekler açıkta. Şimdi arkada bütün bordo olan yer portakal bizde. Bu hep portakal olacak. Hiç burada desen yok. Portakalı düz öreceğiz. Ama burada desen koyacağız. Yani açık bölümde, açık renkte desen koyacağız. İki sıra bakın. Şimdi e, burada bakın bir sıra tam örülmüş görülüyor. Bir sırada açıkta görülüyor. Şimdi bunu da örünce iki sıra olacak gibi düşünmeyin. Çünkü buradan ben e, koyu rengimi geçirdiğimde bu zaten ikinci sıra olarak göreceğiz bunu. Örülmüş olarak göreceğiz. Şimdi e, şablonuma bakarak devam ediyorum. Ben buradan bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane açık renk öreyim şimdi ben. Sıradan gidiyorum. Hem de şeyi göstereyim size. Hani nasıl ördük döne döne. Böyle devam ediyoruz. on sekiz tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi dört tane portakal rengi döndürüyorum. Portakal rengiyle dört tane örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi neyi öğrendik?
Bütün şablonun desenini portakal gördüğümüz yerlerde portakal ilmeği örüyoruz. Açık yerlerde açık örüyoruz. Böyle döne döne bütün deseni örüyoruz arkadaşlar. Şablona bakarak. Öreceğim, geleceğim. Yine burada üç tane geriden başlayacağım. Gene üç, burada ne yapacağım? yedi tane portakal öreceğim. Öreceğim, geleceğim. Ne görüyorum? Burada bunları görüyorum. Bunları yapacağım. Örüp geleceğim. Bunları saya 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 şablonumuza uyarak devam edeceğiz. Bütün deseni komple ördünüz. Burası bakın yastığımızın düz tarafı. Burası iç tarafı. Şimdi iç tarafı tabii böyle göreceksiniz. Şöyle bütün ipleri böyle göreceksiniz içinde. Şimdi burada ne yapacağız? Ben şöyle şurada küçük bir göstereyim. Burada, ondan sonra şu büyükten göstereceğim. Burada bakın zincir çektiğimiz yer burası. Elimize bir tığ alarak tığ yardımı ile şuradan geçirerek böyle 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 bütün içteki ilmekleri kapatacağız. Böyle bakın. Şuradan geçirmek önemli. Böyle kapatacaksınız yukarıya kadar ilmekleri. Tığ yardımıyla yapabilirsiniz. Ellerinizle yapabilirsiniz. Tığ ile daha hızlı oluyor. Bu şekilde bütün bu şeyi kapatıyorsunuz. Hepsini içinde. Burası içi. Şurada da göstereyim ben mesela. Şuradan geçirerek bunları böyle boydan boya kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle. Ee, yastığımızın içini. Şöyle. Bakın böyle yukarı çıkıyorsunuz. Ne kadar hızla yapabiliyorsunuz tığ yardımıyla. Ellerinizle de yapabilirsiniz. Ama hani çabuk bitmesini isteyenler tığ yardımı böyle alabilir arkadaşlar. Şöyle. Bunu da yine şuraya takmayı unutmayalım. İlk buradan geçiriyoruz. Ondan sonra böyle. Böyle bütün yastığın içindeki ilmekleri böyle geçiriyoruz. Yani yastığın içi ve dışı aynı olacak. Aynı şekilde ilmekler kapanmış olacak. Ha, şu aklınıza gelebilir. Kapatmasak olmaz mı? Zaten içinde görünmüyor. Hayır, olmaz. O zaman şey olur. Desen falan daha uzun durur. Böyle düzgün durmaz. Şimdi böyle kapattık. Bunun düz tarafını çeviriyoruz. Böyle çeviriyoruz. Düz tarafı çeviriyoruz. İçine yastık yerleştiriyoruz. Böyle yastık yerleştiriyorsunuz. Biz hemen elimizde olan bir yastığı yerleştirdik arkadaşlar. Ee, sonra e, size gösterdiğimiz yastığı açtık hatta. Evet, böyle ipliğin olan tarafına doğru, yani iplik olan tarafa doğru buradan kapatmaya başlıyoruz. Önce içi kapatacağız. İçteki ilmekleri şöyle bir bordo, bir şey alarak, krem rengi alarak bir bordo, bir krem, bir bordo, bir krem. Böyle önce içteki ilmekleri kapatacağız. Çünkü çift taraflı örgü ördük. Sonra dıştaki ilmekleri kapatacağız. Bakın böyle.
Böyle kapatıyorum bütün ilmekleri. Bunu böyle kapatacaksınız sonuna kadar. Sonra burayı, dıştaki ilmekleri. Bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir bunu. Bu şekilde de dıştaki ilmekleri kapatacaksınız. Sonra bunu tabii e, yıkarken komple yıkayacaksınız. Hiçbir daha açmanıza gerek yok içini hani çıkartmanıza. Ona göre içine elyaf e, dolmuş bir yastık koyarsınız. Bunu komple makineye atıp otuz derecede yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Bunu böyle kapatacağız. En sonda ilmeğin içerisinden buraya gelince bu ip, ipi geçirip çekeceksiniz. Kapanacak bu taraf. Evet. Yastığımız bu şekilde. Peki, keyifli örgüler, görüşmek üzere.